İzmir Ata Sanayi Sitesi'nde sayıları yüz elli geçen modifiye otomobil tutkunu Karşıyaka Tuning üyeleri modifiye araçlara kesilen gereksiz cezalar, kendilerine ait herhangi bir alan verilmemesi ve ön yargılı tutumlar iddiasıyla akşam saatlerinde protesto yaptılar. Sanayi bölgesinde toplanan grubun üyeleri açıklama gerçekleştirdikten sonra araçlarıyla da gösteri yaptılar. Bölgeye gelen polisin uyarısıyla dağılan grubun üyeleri istekleri tahsis oluncaya dek bu tür gösterilere devam edeceklerini açıkladılar. Çiğli Ata Sanayi Sitesi'nde yolun bir bölümünü trafiğe kapatan Karşıyaka Touring grubun başkanı Kenan Çelik, insanlara bize serseri gözüyle bakıyor. Biz serseri değiliz. İnsanların bizi serserilikle tanımladığı olay bizim yaşam tarzımız. Biz suç işlemiyoruz. Bu bir yaşam tarzıdır. Kimseye zararımız dokunmuyor. Bizim amacımız insanların zihinlerindeki bu algıyı ortadan kaldırmak ve bize ait araçlarımızı sergileyebileceğimiz trafiğe kapalı bir alanımız olsun istiyoruz açıklamasında bulundu.
Karşıyaka Tuning'in kurucusu ve başkanıyım. Burada toplanan bütün arkadaşlar bir ses, yani bir sesimizi dile getirmek istiyoruz. Burada yazılan cezalar, yazılan haksızlıkları dile getirmek istiyoruz. Buradan tüm kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Modifiye suç değil, yaşam tarzı, yaşam tarzına karışılmasını istemiyoruz değil mi arkadaşlar? Evet.